Herkese merhabalar. Bugün Epic Store'daki indirimlere birlikte bakıyoruz. Epic'te gene bir %33'lük bir indirim kuponu da var. 199 lira üzerinde yaptığınız alışverişlerde bu kuponu da kullanabiliyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden oyunlara bakalım. En ön sayfada tabii ki Alan Wake var. 729 liralık bir fiyatı vardı. %33'lük bir indirim gelecek buna. Ben yanında hemen hesap makinemi de açtım. Yani 243 liralık bir indirimi var. Yaklaşık toplam verdiği bonusla beraber yaklaşık olarak 480 liralara falan geliyor bu oyun. Hemen şunu bir girip bakalım. Bence değerlendirilebilecek indirimlerden bir tanesi bu. Çünkü bunda bir de şey vardı. %10 geri kazan şeyi var. Yani harcadığınız paranın bir de %10'unu geri kazanacaksınız. Cüzdanınıza eklenecek. Onu da kullanabiliyorsunuz ilerleyen gene günlerde. Bu da aslında büyük bir avantaj. Diğer oyunlar FIFA. Tabii ki FIFA PlayStation'da bakmıştık bu oyuna. Orada da ciddi bir indirim vardı. FIFA tabii ki Epic Store'da da indirimli. Bunda da gene %33'lük bir indirim şansınız var. Aslında iyi fiyata geldiğini söyleyebilirim. Bunda ne kadarmış? Gene bunda da bakın %10'luk bir geri kazanma şansınız var. Bakın 10 Ocak tarihine kadar Epic ödüllerini yükseltilmiş oranla harcamalarında %10 geri kazanın diyor. Bence bu yeni eklenmiş zaten. Bu %5'e kadardı. Bunun oranını arttırmışlar burada. Bir diğer oyun Lord of the Rings Return to Moria. Yani bilmiyorum ne kadar seversiniz ama buna da bakılabilir. Sonra senenin popüler oyunlarından Assassin's Creed Mirage var bakın. 594 lira, gene bunda da %33'lük bir kupon hakkımız var. Şeye bakmak istiyorum. Bunda da gene %10 mu acaba? Geri alma kısmı. Evet, gene bunda da %10 geri alma şansımız var. Dead Island var. Gene 2023'ün önemli oyunlarından bir tanesi. Zaten Dead Island kendisi de burada ucuzdu. Ekstradan bir de indirime girdi. 257 lira. Düşünürsek bunu aslında bir de %33'lük indirim daha olacak. 300 lira olsa demek ki 75 olacaktı. Demek ki böyle 60 lira civarında bir indirim daha var bunun. Yani 200 liraya falan geliyor. Bir de gene %10 daha alacağız bundan geriye. Bayağı iyiye geliyor. Yani 170-180 liralara geliyor bu oyun. Gerçekten kabul edilebilir fiyatlar bunlar. Özellikle Steam kurlarını düşünürsek Epic Games'teki fiyatlar bence bayağı uygun duruyor şu anki ilk izlenimim. Sonra Hogwarts Legacy var. Bu senenin önemli oyunlarından bir tanesi. 659 liraya düşmüş bakın. Hemen onun da sayfasına girelim. Yani 659 liraysa %33 indirim ne yapacak? 200 lira civarında bir indirim gelecek. Onun üzerine gene bir %10 kazanma şansımız var. Bu da güzel bence. Değerlendirebilir. Eğer Harry Potter hayranıysanız buna bence bir bakın. Diğer platformlara göre daha ucuz gözüküyor çünkü. Sonra Crew görüyorum burada. Buna PlayStation'da da bakmıştık geçen videoda. Bu kaç para? 599'a düşmüş. Tam %50 indirimde. Yani bir de %33 geleceğini düşünürsek, yani yeni bir oyun olmasına rağmen fiyatı bayağı kırık açıkçası. Bu da değerlendirebilir eğer araba yarışları seviyorsanız. Tabii bilgisayarda olduğumuz için biraz daha yüksek sistemler istiyorlar artık yeni oyunlar. Hani PlayStation kadar bunda rahat değiliz. Biraz bilgisayarınızda düşünerek almanız bence daha mantıklı olacaktır. Şöyle tabii ki Red Dead Redemption değişilmez oyunlarından bir tanesidir bu indirimlerdeki.
Bu defaki indirim aslında biraz tabii ki oyunun kendi fiyatı çok yükseldiği için artık 379'a kadar düşmüş ki %67 indirim var. Bunun üzerinden bir %33 daha düşecek. Hadi bir 100 lira daha düştüğünü düşünürsek yani 270 lira falan gelecek. Bir %10 da geri alma şansımız var. Aslında gene fena fiyat değil. Yani bu oyun çok uzun saatler boyunca sizi oyalayabilir. Çok güzel bir oyun ama gerçekten ağır tempolu bir oyun. O yüzden herkese göre değil. Hemen bir yan tarafa geçelim. Grand Theft Auto var. 275 liralara düşmüş ki çok eski bir oyun artık. Ki yenisi de duyuruldu biliyorsunuz. Artık bilmiyorum verilir mi 275 lira ki zaten almayan var mıdır ondan da emin değilim. Sonra bir diğer değişik oyunlardan bir tanesi Lords of the Fallen arkadaşlar. Bu oyun hatta bizim takipçilerimizden Cool da bu oyunu denemiş. Hatta buradan satın almış ama oyunu beğenmemiş ve geri iade edip onun yerine başka bir şey almıştı. Gerçekten ilginç bir oyun. Bu oyunun remake'ini yaptılar. Yani oyun zaten çok eski değildi ama niye remake yaptılar onu da bilmiyoruz. Tekrardan kakalamak için gibi bir şey herhalde bu. Burada gerçi puanları gözükmüyor ama PlayStation Store'daki puanları gerçekten 5 üzerinden 3 nokta küsürdü hatırladığım kadarıyla. O yüzden bu Souls seviyorsanız, Souls oyunu seviyorsanız bir bakabilirsiniz ama bu oyunda değişik mekanikler varmış. O da çoğu kişinin hoşuna gitmemiş. Bilmiyorum, biraz uzak durulabilir. Yani daha düşecektir büyük ihtimalle bu ilerleyen günlerde. Marvel Spider-Man görüyorum burada. 659 lira hala pahalı bence. Ki çok yeni bir oyun değil. Last of Us Part 1'in remake'i var bakın. Bu da değerlendirilebilir ama bu da pahalı arkadaşlar. Bayağı pahalı hatta. PlayStation'ınız varsa bu oyunu zaten ücretsiz oynayabiliyorsunuz ki. Gerçi bu remake halini oynayamıyorsunuz ama gene de bence fiyat olarak yüksek kalıyor hala. God of War 449 liralara düşmüş. God of War çok iyi bir oyun arkadaşlar. Bunu tavsiye edebilirim. Bir de %33'lük indirim varsa tabii ki tadından yenmez. Ama senaryolu bir oyun, 30 saat falan sürüyor yaklaşık olarak. Onu bitirdikten sonra ne yaparsınız bilmiyorum. Yani çok devamlı olan bir oyun değil açıkçası oynamak için. Evet, Dead Space'i görüyorum burada. PlayStation indirimlerinde de buna değinmiştim. Dead Space gerçekten bir efsanedir. Ve 400 liraya düşmüş. %33'lük indirimle beraber bir 125 lira falan bir indirim daha gelecek buna. Yani daha doğrusu 100 lira bir indirim daha gelecek. Bakalım yani 300 liralara falan geliyor bu, 280-300 liralara geliyor. İndirimlerle beraber hani toplam 250-300 arasında gelecektir. Bu oyun da değerlendirilebilir ama gene de şeyi çok değil, ne derler. Bunda da bir senaryo var. Güzel bir senaryosu var bu arada. Güzel korku öğeleri olan bir oyun. Ama bu oyunu da bitirdikten sonra kenara kaldıracaksınız. O yüzden single player olduğu için biraz daha çekinceyle bakıyorum açıkçası. Başka nelere bakabiliriz? Şuradan biraz daha ilerleyelim. Mortal Kombat var. Eğer dövüş oyunları seviyorsanız 719 liralara düşmüş. Gene bunda da %33'lük bir indirim olacak. Onu da aldıktan sonra yani kabul edilebilir fiyatlara düşüyor aslında. Çünkü bu oyunda multiplayer da var. Ve oyun hani bir kere oynayıp bırakmayacağınız bir oyun aslında. Sene boyunca oynayabileceğiniz bir oyun, uzun süreler oynayabileceğiniz bir oyun. O yüzden daha kabul edilebilir geliyor bana şu aşamada.
Miles Morales var 539 lira, pahalı bence bu oyun çok kısa sürüyor. O yüzden tavsiye etmem. Ve şu anlık son zamanlarda kanalda oynadığımız Alan Wake Remastered var, 16 liraya düşmüş. Bunu alabilirsiniz bence, çok güzel oyun. Remake'ini de çok güzel, remaster halde çok güzel yapmışlar. Gerçekten grafikleri hiç sırıtmıyor. Eğer geçmişte oynamadıysanız bunu bence kaçırmayın derim yani. Hafif de böyle korku gerilim şeyleri seviyorsanız ki Alan Wake 2'yi oynayacaksanız bence önce şunu oynayın, ondan sonra Alan Wake'e geçin diye düşünüyorum. Ratchet & Clank var ki çok tutmadı bu oyun. Satışlarda da zarar etmiş, geçenlerde haberleri çıkmıştı. Ve Uncharted serisi seviyorsanız eğer PlayStation'da bakın single player bir oyundur bu ve bütün oyunlar var bunda bildiğim kadarıyla. Yani 4 var, bir de o iki tane kadının birlikte olduğu bir oyun var. O ikisi beraber yani Hırsızlar Mirası Koleksiyonu diye geçiyor. 4 var, bir de o ikilinin geçtiği oyun var bu içerisinde. 450 liraya yani kabul edilebilir aslında. Bir de %33'lük indirim gelecek. Yani 300 liralara falan geliyordur bu oyun. Yani kabul edilebilir. Çok güzel bir oyundur. 4 çok iyi bir oyun. Ben zamanında bitirmiştim bunu PlayStation üzerinden. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar iyi indirimler var. Öne çıkan hediyeler bunlar da herhalde marketteki başka oyun içi itemları falan gösteriyor diye düşünüyorum. Ayrıca bu arada her gün yeni bir oyun var Epic, onu da söyleyeyim. Bakın mesela şu an Human Resource Machine diye bir oyun vermiş. Bugünkü oyun dandikmiş bu arada da. Bir önceki oyun gerçekten güzeldi. Gene 1 saat 16 dakika içerisinde yeni bir oyun daha açılacak. Siz de günlük olarak buraya girip kontrol edebilirsiniz. Burada açılan oyunları kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Bence mantıklı, güzel oyunlar verdi çünkü şimdiye kadar. Evet, bu arada bizi desteklemek de isterseniz Epic Store üzerinden Levover yazarak satın alırken bizi destekleyebiliyorsunuz. Bu sayede bize %5'lik bir komisyon geliyor. Bu kadar eğer katkı yapmayı düşünürseniz bu şekilde bizi destekleyebiliyorsunuz. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.